Ne olmuş bu oyun kahramanlarına? Buranın hali ne böyle? Küçük kurbağa, Red Kit, Scooby-Doo ailesi, size ne oldu böyle? İnanmıyorum. Fireman Sam, araba. Bunların hepsini kurtaracak birini biliyorum. Hey Barbie, sana ne oldu? Nerelere gittin böyle? Tweety, sana ne oldu? Supergirl. Aa, şuraya bakın. Spiderman basket potasının içine girmiş. Sizi kimin kurtaracağını biliyorum. Spiderman! Spiderman! Kahraman! Hemen bunları kurtar. Oyun kahramanları ne olmuş? Yazık bu zavallı kurbağaya. Onu hemen kurtarmalıyız. Zavallı kurbağa. Scoobido ailesi sizi kurtardı. Kafes gibi yerden kurtardı sizi. Onları kurtardın. Kahraman Spiderman. İmdadımıza yetiştin. Red Kit. Red Kit. İnanmıyorum, atın altında kalmış Red Kit. Red Kit'i kurtardık. Eşeği kurtarmalıyız. Aman tanrım, nasıl oraya gittiniz? Spiderman, sen kahramansın. Harikasın. Fireman Sam. Ne oldu sana Fireman Sam? Spiderman seni kurtardı. Araba ters dönmüş. Aa! Barbie! Barbie'yi kurtarmalıyız. Spiderman! Yeah, yaşasın. Barbie'yi de kurtardık. Harikasın. Tweety'yi kurtarıyor. Tweety. Kahraman Spiderman. İşte bu, kahramansın. Supergirl. Supergirl. O da tepede kalmış. Yazık ama kurtardın. Kurtardın. Sen harikasın Spiderman. Harika. Iron Man'e bakın. Koltuğun altında kalmış, yazık. Kurtardık onu.
Yeah!
Deniz kızını da kurtardı. Spiderman kahramansın. Spiderman'i kurtarma zamanı. İşte basket potasında. Yeah, kurtarıyor. İşte Sen kahramansın Spiderman.
Spiderman! Bütün oyun kahramanlarını kurtardım. Yeah!
Sen harikasın Spiderman. Hepsini kurtardın.